Selam canlarım, nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Yeni bir kolektif açılımına geldim. Üçüncü kişilerle bakalım arası nasıl? Aklındaki vitaminsizi kalbine niyetine al. Araya giren üçüncü kişiyle durumu nasıl? Bakalım üçüncü kişi onunla ilgili neler düşünüyor? Bu ilişkide neler oluyor? Hep birlikte bakalım. Arkadaşım, videoma başlamadan önce hemen şuradaki kalbe tıklarsan çok sevinirim. Beğeni, yorum atıp takip etmiyorsanız da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Özel bakımlar için ise bana DM'den ulaşabilirsin arkadaşım. Üçüncü kişi enerjisine baktım senin cibiliyetsizliği. <laughs> Aman Allah'ım, bak şimdi. Yine alev kartlarımdan bakıyorum bu arada. Yazık. Üçüncü kişi ilişkide onaylamadığı, hoş görmediği çok durumlarla karşı karşıya gördüğün gibi. Üzgün, kafasında soru işaretleri, tasa içinde. Çünkü neden? Bu şizofren sana yaşattıklarını üçüncü kişiye de yaşatıyor. Bakar mısın? Çok mutsuz ve kendinden çok ödün veriyor üçüncü kişi. Hasta olmuş. Ben artık çok ödün veriyorum, çok üzgünüm. Bu ilişkinin neresindeyim diyor. Ve senin fırıldak gördüğün gibi arkasından iş çevirme, üçüncü kişiyi de aldatıyor. Senin ve onun arasında gelip giden bir dengesiz bir enerji var burada. Ve arkadaşım, senin cibiliyetsiz böyle bir deneyim yaşamış ama üçüncü kişi bunu atar hayatından, ben sana söyleyeyim. Eninde sonunda gördüğün gibi burada bir ayrılık mevcut. Tamam mı? Bakalım. Çok mutsuz. Yani üçüncü kişi, evet, bir tutku olmuş aralarında, bir ilişki, bir bağlılık olmuş. Ama görüyor musunuz? O kadar böyle kendine kızıyor ki. Yani hasta etmiş olabilir. Çok üzgün. Bakar mısınız? Ne kadar üzgün, üçüncü kişiyle olan ilişkisi bitiyor. Anlatabiliyor muyum? Soğuk bir enerjideler zaten. Çok içine dönmüş araya giren bu çıyan, yılan kimse. Böyle bir karanlığın içerisinde. Bunlar bir ayrılık yaşayacaklar. Ve şöyle söyleyeyim, bakın birbirlerini merak edecekler. Böyle bir stalklama, gözlemleme enerjisi geldi. Peki başka ne diyorsun? Çünkü senin cibiliyetsiz üçüncü kişiye de aynısını yapıyor. Bak, onunla yüzleşmelerden sakınıyor, kaçıyor, ilişkide sorumluluk almak istemiyor, karşı karşıya gelmek istemiyor. Çünkü üçüncü kişi de ona hesap soruyor.
Fırıldaklıklarından dolayı üçüncü kişi de hesap soruyor ve eninde sonunda ne düşünecek biliyor musunuz? Yani ben çok pişman oldum. Bu kadınla ya da adamı hayatıma aldığıma çok pişman oldum diyecek bir pişmanlık enerjisi geldi. Yani burada senin elektrikli süpürge, 2000 wattlık elektrikli süpürge senin enerjini emdiği gibi karşı tarafında bütün enerjisini emmiş. Şizofren. Bakalım. Peki başka neler olacak? Senin cibiliyetsize bakalım. Çok kontrolcü. İlişkide çok kontrolcü. Ay bunun düşmanları var. Ben size söyleyeyim. Bu böyle ayağa bir sıkıntıları falan girecek. Bakın şu anda kontrolü kaybettim. Her iki taraf için de, sizin için de karşı taraf için de kontrolü kaybettim. Çok çaresiz bir enerjideyim diyor. Yaptığı fırıldaklıklardan yorulmuş, kapana kısılmış bu vitaminsiz. Arkadaşım özbenliğinde çok yalnız bir insan. Özgürlüğünün kısıtlanmasını istemeyen bir insan. Ona böyle dokunmayacaksın. O böyle gidecek, gelecek, kafasına göre ilişkiyi yaşayacak. Her çiçekten bir bal alacak. Bütün her şeyi deneyimleyecek. Burada sizinle alakalı bakın. Boşanmış arkadaşlarım olabilir. Ailevi problemleri çözememiş, hala evli, nikahlı, ciddi bir ilişkisi olan arkadaşlarım da olabilir. Ama burada diyor ki bu cibiliyetsiz, ben seninle alakalı net değilim, emin değilim. Çünkü neden? Aradaki üçüncü kişiyle sizin aranızda gelip giden bir fırıldak, fırfır. Aklım ve kalbim arasında gelip gidiyorum diyor. Zıkkım olsun. Geberesice seni. Bakalım. Çok büyük adaletsizlikler yapmış size karşı. Üçüncü kişiye de aynı şekilde adaletsizlikler yapıyor. Ama eğer beni izleyen canlarım evliyse bu üçüncü kişi de bulmuş belasını. Ben size söyleyeyim. Bakın burada adalet işler arkadaşım. Mahkemelik bir durumlarınız da olabilir. Bir yüzleşmeler de istiyor olabilirsiniz. Araya giren bu üçüncü kişi çok kıskanç bir enerjide. Bakar mısınız? Çok aşırı kıskanç. Yani böyle bir kaybetme korkusunda yaşayan birisi. O da mutsuz. Ona da çok şeyler yaşatmış. Yani sağlıklı giden bir ilişki görmedim ben burada. Ve kaybetme korkusu yaşıyor. Yani hırslı, tuttuğunu koparan birisi olabilir. Sadece kendi menfaatleri doğrultusunda hareket ediyor olabilir arkadaşım. Evet, birbirlerine karşı koyamıyorlar. Ne kadar problem yaşarlarsa yaşasınlar. Bunlar bir ayrılık yaşayacak. Peki tamamen bitecek mi?
Bitmez arkadaşım. Tamamen bitmez. Bak bunu söyleyeyim. İkisi de birbirinden bir şeyler saklamayı devam edecekler. Gizemli davranmaya devam edecekler. Senin fırfıra elektrikli süpürgeye geldiğim zaman da bak senin ve onun arasında tamamen sıkışmış bir enerjisi var. Ay bu 2000 wattlık elektrikli süpürge bu çöpleri zaten böyle çöplükhane. Topla babam topla. Onun enerjisindeyim, bunun enerjisindeyim. Bunun hayatı böyle geçiyor. Bu ne adam olur bundan ne kadın olur. Ben sana söyleyeyim. Ama bunu hayatından attığın zaman bu şizofreni ne yaparsın? Ben bu durumda kendim de başta olmak üzere çok kişiye şahit oldum. Ay bir enerji geliyor, huzur geliyor. Böyle şizofrenleri, hasta beyinleri atıyorsun hayatından. Yemin ederim öyle bir huzur geliyor ki gençleşiyorsun, dinç dinç oluyorsun ya. Sağlığın, akıl sağlığın bir kere kendine geliyor. Bütün fiziken, aklın, beynin, ruhun öyle bir güzel güzelleşiyorsun ki hanım kardeşim, erkek kardeşim. Çünkü bu insanlar, bakın açılımda ne dedim az önce? Üçüncü kişi de aynı şeyleri yaşıyor. Beter olsun evlilerin arasına giriyorsa. Ciddi bir ilişkinin arasına girip pislik yapıyorsa bin beter olsun. Milletin çoluğu var, çocuğu var, bilmem nesi var. Ama burada daha çok kızacağımız kişi kim? Üçüncü kişiye takıntı yapma. Senin şizofrene odaklan. Çünkü sana yaptığı aynı fırıldaklığı karşı tarafa da yapıyor. Ne yapacaksın? Silip atacaksın. Öz saygını koruyacaksın. Kendine çok değer vereceksin. Bu cibiliyeti size vermeyeceksin. Buna değmez. Nankör. Ne yaparsan yap. Bu gelir gider, gelir gider. Seni böyle sap gibi ortada bırakır. Bu kadar mı acizsin? Bu kadar mı değersizsin? Aklını başına al. At böyle şizofrenleri. Hasta beyin bunlar, nohut beyinli. Beyni olsa zaten fırıl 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 ortalıkta böyle dolanır mı? Allah aşkına. Midesiz. İlişkideki güvenleri bir kere güven olayı yok. Güveni mahvetmişler üçüncü kişiyle, tamam mı? Ve bakın üçüncü kişi artık bunun oyunlarını, maskelerini de anlıyor. Çabuk kapmış da olabilir. Bir kararsızlık yaşamasına rağmen bakın bir sürü tartışmalar, sıkıntılar, kaoslar, vazgeçecek. Vazgeçmek isteyecek, görüyor musunuz? Bakın yani burada sonuç itibariyle senin şizofren hiç kimseyle kolay kolay bir bağ kuramaz. Sağlıklı bir ilişki kuramaz arkadaşım. Anlatabiliyor muyum? Burada önemli olan senin ne istediğin, senin bakış açın. Lütfen kendi değerini bil. Kendi özbenliğini, öz saygını koru, sınırlarını çek.
Gönder cehennemin dibine. Zıkkım olsun gitsin. Videomu da lütfen beğenip yorum atmayı unutma. Bu arada arkadaşım, sen çok kıymetlisin. Çok değerlisin. Kendi değerini kıymetini bil. Kendine de iyi bak. Hoşça kal.